Merhabalar, <clears throat> hepinize iyi günler diliyorum. Aykırı Sohbetlerle Ali Sündüklü kardeşimle birlikteyiz. Bugün Bursa'nın gündemini, turizmi, Uludağ ve dernekleri değerlendirmeye çalışacağız. Bizi izlemenizi, YouTube kanalımıza abone olmanızı, Sokağın Nabzı'na, aynı zamanda yorum yapmanızı ve videoları beğenmenizi sizden rica ediyoruz. Ali kardeşim, hemen konuya girelim. Turizmi şöyle bir geniş açıdan bir değerlendirelim. İnsanları sıkmadan. Maalesef turizm turizm deniyor. Ancak biz turizmden, Bursa turizmden istediği kadar pay alamıyor. Niçin bunu söylüyorum? Uludağ'ımız var. Yaylalar var. Efendim inanılmaz bir özelliği var Bursa'nın. Lezzetleri var. Yani bir Abdal fırınının bulunduğu o alanı bile değerlendiremiyoruz biz. Elin adamı Amerika Birleşik Devletleri'nde Los Angeles'ta Lampard Caddesi'ni caddeyi turizme kazandırmış. Amerika'nın dışarısından 7 milyon kişi cadde ziyaretinde bulunuyor. Turizme kazandırıyor Amerikalılar. Yani böyle akıllı insanlar. Biz bile bunu basit işleri bile beceremiyoruz. Neler söylemek istersin?
Ya şimdi bu turizm çok kapsamlı bir olay. Bir de sizin pazarlama gücünüz sizin elinizdeki değerin ölçülebilir olmasını, pazarlanabilmesini sağlar. Mesela siz de dünyanın en kıymetli elması olsun, siz onu pazarlayamadığınız sürece, ona müşteri bulamadığınız sürece o taştan öte bir şey değildir. Ben Bursa'nın çok değerli bir hazine olduğunu düşünüyorum. Dünyanın sayılı kadim kentlerinden birisi. Pek çok hikayesi var. Ama bu sanki yeterince dünyayı anlatılamıyor. Acaba yeni bir hikaye mi yazmak lazım?
Yazamıyorlar mı bir hikaye?
Ama şöyle yazılması bence mümkün değil. Niye mümkün değil? Turizmde pek çok paydaş var. Belediyeler var. Aklıma gelen BTSO canlandırmak istiyor.
Valilik var, kaymakamlar var.
İşte valilik var, kaymakamlar var. TÜRSAB gibi kuruluşlar var.
Evet.
Rehberlerin odası var.
Hemen aynen şey.
Herkes turizmden dertli.
Bak, rehberler odası ve turizmciler deyince aklıma şunu getirdim. Şimdi turizmciler getirdikleri misafirleri şehri gezdiriyorlar değil mi kardeşim?
Evet.
Şehri gezdirirken yaşanan sıkıntıları dile getiriyorlar mı? Önemli olan bu.
Şimdi
Örnek vermek gerekirse Ulu Cami'nin batı kapısından aşağıya indiğiniz zaman sağlı sollu 7-8 tane kebapçı var. İnsanları taciz eder gibi gelen turistleri gelin bizim dükkanımızda yemek yiyin. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Bu doğru bir şey mi?
hikayenin en
Bunu yerel yöneticilere, valiliğe, kaymakama bildiriyorlar mı?
Şimdi
Turist bu şekilde gelir mi?
Bilal Bey, şimdi turistin gelmesinden ziyade sizin turistin gelmesi için bir şeyler üretmeniz lazım. Bu paydaşların her biri şunu sormalı. Ben Bursa'yı bilmeyen bir yabancı olsam Bursa'ya neden gelmeliyim? Bu sorunun cevabını ben kimsenin tam olarak bulabildiğine inanmıyorum. Mesela şimdi rehberler odası var. Diyelim ki çok doğal, oda başkanının birinci görevi üyelerinin daha iyi iş yapmasını sağlamak. Esas amacı biraz onlara hizmet etmek. Aynı şekilde BTSO'nun da bir sürü üyesi var. Bir sürü Faaliyette bulunduğu kol var. Aynı şekilde belediyeler de öyle. Yani şimdi belediye başkanı işini gücünü bırakıp turizmle uğraşamaz. Uğraşsa da verimli bir şey ortaya çıkmaz.
Tam belediye başkanı uğraşmasın.
Evet.
Belediye başkanının meclis üyeleri var, başkan yardımcıları var. Onlar da dertlenmesi gerekiyor. Turizmciler dertlenemediğinden dolayı eleştirilerde bulunuyoruz ya.
Ya şimdi dünyada bazı sıçrama noktaları vardır. Bursa turizmine ben daha farklı bir bakış açısıyla bakılması gerektiğini düşünüyorum. Artık bir tane özel bir vakıf mı kurulur, özel bir şirket mi kurulur? Bence BTSO'su, belediyeleri, valiliği ve diğerleri güçlerini birleştirip Bursa'nın tanıtımı için bir bütçe oluşturulup dünyada bu işte çok iyi kesin bir profesyonel ekip bulunup, yani bu iş gönüllü olmaktan çıkarılmalı. Bu profesyonel bir iş.
Şimdi anladım. Gönüllü işlikten çıkartılmalı, profesyonel olması lazım ama şu var. Eğer siz dertlenmiyorsanız kurmuş olduğunuz o plato, o dernek, hani profesyonel anlamda kurduğunuz o dernekler de işe yaramıyor. Bugün görüyoruz. İşte birçok kurumda sıkıntı var.
Şimdi onlara gelmeden
Dertlenmiyorlar. Niçin? Bak örnek, hayır. Örnek vermek gerekiyor. İşte nedir? Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın Bursa'daki memurları. Turizm Bakanlığı'na ait Bursa Turizm İl Müdürlüğü. Ya ben geçenlerde bunu köşe yazımda belirttim. Ya adamlar burada 60 tane personel çalışıyor. Bütün gün oturuyorlar burada. Dertlenmiyorlar. Yani sokağa çıkmıyorlar. Yıldırım'da ne olmuş? Yıldırım Camii'nin oralara bir gidelim, görelim. Eksiklikleri falan belirleyelim. İşte Emir Sultan'da ne olmuş? Ulu Cami'de ne olmuş? Ulu Cami'nin etrafında ne olmuş? Kapalı çarşı mesela. Kapalı çarşı diyoruz ama hakikaten kapalı çarşı var mı? Yok. Kuyumcular çarşısına döndürülmüş bir hale gelmiş Bursa'nın şeyi var. Tarihi kapalı çarşı. Her yeri tarihi olsa ne olur ya?
Şimdi Bilal Bey, ben onu söylemek istemiyorum. Sizin de bahsettiğiniz konu turist geldikten sonra yapılması gerekendir. Bunların hepsi turist geldikten sonra.
Evet.
Ama Bursa'ya gelen turist sayısı belli. Bir günden fazla konaklama sayısı belli. Burada benim profesyonel ekipten kastım, ya bazı spesifik özellikleri pazarlayabilmelisiniz. Mesela Bursa'nın Uludağ'ı var. Bursa'nın masum şehzadeleri var. Şehzade Mustafa'nın hüzünlü öyküsü dünyanın hangi şehrinde var?
Yok.
Yunanistan bugün eski kültürünü, tanrılarını pazarlıyor adeta turizmde.
Biz neyi pazarlıyoruz?
Tamam mı? O pazarlıyor. Mesela Afrika'da köpek balığı burnu var. İnsanlar özellikle gidiyorlar. Çelik kafes içinde dalgıç kıyafetlerle adamları sokuyorlar. Üzerlerine balık yağı dökülüyor bunları. Neden biliyor musunuz? Büyük beyaz köpek balığı kafese saldırsın, onun vahşiliğini görsünler diye ve tahmin edemeyeceğiniz kadar çok insan gidiyor oraya.
Evet. Bunu düşünmüş adamlar.
Bu ayrı bir, evet, bunu düşünmüş ama farklı bakış açısıyla bunu belediye başkanı elbisesiyle ticaretle uğraşan biriyle bakamazsın. Çılgın birisi lazım. Mesela atıyorum, Apple yıllardan beri hiç tanınmayan bir markaydı. Steve Jobs diye kimine göre asrın dahisi çıktı.
Bir telefon hikayesi yazdı. Bugün yeryüzündeki pek çok ülkeden daha büyük cirosu var.
Evet.
Yani Bursa'ya yeni bir hikaye yazacak. Mesela öyle bir hikaye oluşturacak ki Bursa'yı herkes tanısın. Hani dünyada haber olmak için adamın bir insana köpeği ısıttırması lazım haber olması için derler ya.
Aynen.
Yani bir şey bak mesela İznik var.
Evet.
İznik çok büyük bir değer dünyada.
Tabii. Uludağ var.
Uludağ var.
Uludağ, hemen Uludağ'a gelelim ve turizm konusunu geçelim. Uludağ bizim için çok önemli bir yer. Son Başbakan Yardımcısı Hakan Çavuşoğlu 2017 yılının Ocak ayında Uludağ'da 4 mevsim Uludağ çalıştayı yapıldı Bof Otel'de. Dedi ki biz Uludağ'a 4 mevsim turizme kazandıracağız. Buraları kamp alanı olacak. Buradan bir hatırlatma yapmak istiyorum. Uludağ 1980'li yıllarda ikinci bölgesi yoktu. Birinci bölgede şu anda birçok izleyicinin anımsayacağı Grand Yazıcı, Beceren Otel gibi, Kaya Otel gibi oteller vardı. Burada 3 İstanbul takımı, Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor dahil olmak üzere ve şehrimizin takımı, şampiyon takımı Bursaspor Uludağ'da kamp yapıyordu. Bugün Bursaspor Uludağ'da diğer takımlarla kamp yapamıyor. Süper Lig'deyken Erzurum'a, Avusturya'ya gidiyordu. Şimdi 2017'de söylemlerle başlayan adım maalesef icraata dönmedi, pratiğe dönüşmedi. Hala Uludağ 4 mevsim turizme kazandırılamadı.
Şimdi neye dönüşmez? Siz değişime ayak uyduramazsanız, değişmezseniz karşınıza sizin alternatif olarak Bolu'yu çıkartırlar. Sizin karşınıza alternatif olarak başka yerleri çıkartırlar. Siz burada o zamanlar Fenerbahçe burada kamp yaparken kaç tane ona uygun tesis vardı? Şimdi kaç tane var? Büyük ihtimalle sayı benzerdir. Ama alternatifler çok gelişti.
Tamam. Siz bunu değerlendirin.
Alternatif oluştu. Yani sizin karşı hamleniz olmadı buna karşı.
Başka bir şey daha söyleyeyim Uludağ ile ilgili. Dünyanın en kolay ulaşılabilir turizm platosu Uludağ. Çok çabuk. 20 dakikada zirveye çıkıyorsunuz. Yarım saat içerisinde karayoluyla ikinci bölgeye, birinci bölgeye ulaşıyorsunuz. Biz bunu bile değerlendiremiyoruz. Değerlendiremiyoruz ya. Kulakları çınlasın buradan Hakan Çavuşoğlu. Bu onun üzerinde bir büyük vebaldir. Vermiş olduğu sözü tutamadı maalesef. Hala biz patinaj yapmaya devam ediyor Bursa turizmi. Elin adamı yani kendilerine, vatandaşa sunulan imkanlardan dolayı Bulgaristan'daki turizm platolarına gidiyor. Buralarda kayıyorlar kışın, kış için söylüyorum bunu. 5 saat sonra şeydesiniz, Bulgaristan'dasınız. En güzel imkanlar sunuluyor en ucuz şekilde. Ama biz bunu değerlendiremiyoruz Bursa'da. Yani.
Yani işte değerlendirmeniz için bakış açınızı değiştirmeniz gerekir belki de. Hep aynı şeyleri yaparak farklı sonuçlar beklemek hayalcilik değil mi? Einstein'ın bu konu hakkında bir sözü var, onu söylemek istemiyorum. Ama farklı bir şeyler yapmak lazım. Bir kere elinizde ne olduğunu bilmeniz lazım siz. Yani ben Ali Nur Aktaş zamanında yanlış hatırlamıyorsam Zindan Kapı açıldı müzesi. O zaman bizi çağırmışlardı. Bir müzeyi gezmiştik. Şimdi Zindan Kapı'da girişte mi bir üst katta mı ne bir tane Roma askerinin bir tane heykeli yapılmış. Yanılmıyorsam yüzbaşı rütbelerinde filan. Yanında bir tane daha heykel yapılmış. İçeride işte güzel dekor yapılmış. Ama o Zindan Kapı'ya Hannibal Barca diye dünyanın 5 stratejisinden biri sayılan bir adam gelmiş. General gelmiş. Hatta bu general Atatürk buna o kadar hayranmış ki bugün TÜBİTAK'ın bahçesinde vasiyeti üzerine anıt mezar yapılmış Hannibal Barca için.
Evet.
Bizim Bursa'ya da o zaman yönetenler bunun belki de farkında değiller.
Ya güzel kardeşim.
Yani çünkü oraya gelen kişi o sıradan Roma askeriyle mi selfie yapmak ister yoksa diğeriyle mi yapmak ister?
Aynen. Başka bir şey daha söyleyeyim. Bursa hani Hanlar bölgesi diyoruz. Bu geçmiş dönem Recep Altepe'nin Büyükşehir Belediye Başkanı projesiydi. Ali Nur Aktaş'a nasip oldu. Hanlar bölgesinin etrafı açıldı. Pirinç Hanı çok güzel bir şekilde ortaya çıkmış oldu. Ondan devam ediyorsunuz ileriye doğru. Kapalı çarşının bitiminde sağ taraftan cümle kapısından içeri girdiğinizde kendinizi Koza Han'da buluyorsunuz. Koza Han'da buluyorsunuz ama Koza Han'ın özelliği gitmiş. Her yer şemsiye olmuş. Şemsiyelere bakarak mı turistler fotoğraf çektirecekler? Ali Bey, size soruyorum.
İşte ben onun için zaten onun için bir tane profesyonel bir ekip istiyorum Bursa'ya.
Evet. Evet.
Kesinlikle lazım. Oturacaklar ama bunların işine karışılmayacak.
Mesela başka bir örnek vereyim. Abdal Meydanı'ndan bahsediyor. Çok ufak bir meydan. Yüzlerce, binlerce yerli turist geliyor. Ne yapmaya geliyor? Tanrı pide yemeye geliyor. Simit yemeye geliyor. Yani adamlar buraya geldiğinde yerli turistler, yabancı turist de geliyor. Çaycı İsmail var. Çaycı İsmail burasını bir acayip bir hale soktu. Geçmiş dönemde Osman Gazi Belediye Başkanı iken Recep Altepe bu meydanda bir düzenleme yaptı. Burası böyle yani çay bahçesini veya çay ocaklarını olmadı. Sadece Abdal Simit Fırını'nın olduğu bir yerdi. Meydan da yoktu burada. Cami de vardı. Yan tarafta türbe vardı. Burada bir çevre düzenlemesi yapıldı. Yerler kaldırım oldu filan. Düzgün bir hale getirildi. Çaycı İsmail burada ufacık bir çay ocağında çay satıyordu. Sonra iskemleler koyarak burası farklı bir hale geldi. 3-4 tane daha simit fırını açıldı. Dolayısıyla burası turizme kazandırılmış oldu ama çevre düzenlemesi yok. Çevre kirliliği had safhada. Buraya ilk önce buradaki işletmelerin sahip çıkmadığını görüyoruz. Yanı sıra Sağlık İl Müdürlüğü.
Osman Gazi Belediyesi'nin kesinlikle burada denetimlerini arttırması. Yani 20 tane işletmede eleman çalışıyor. Elemanların üzerinde tek tip kıyafet yok. Ya gıda ürünü satıyorsun kardeşim. Yani biz burasını bile pazarlayamıyoruz. Anlatabiliyor muyum herhalde?
Ya şimdi Bursa'yı yeteri kadar pazarlayamadıktan sonra Abdal'ı pazarlamayı düşünmek zaten bir hayaldir. Nasıl pazarlayacaksınız? Nasıl pazarlayacaksınız?
Nasıl pazarlayacaksınız? Mesela şimdi nasıl diye soru soruyorsun. Biraz önce programa başlarken sözümüzün başında Amerika Birleşik Devletleri'nde Los Angeles'taki o Lampard Caddesi'nden bahsettim. Yani burada buraya bir algı oluşturursunuz. Buraya bir hikaye yazarsınız. Mesela bizim sembolümüz Hacivat ve Karagöz. Allah rahmet etsin. Ulu Cami'nin inşaatında çalışmış iki tane önemli figür. Bu insanlar hala bugün turizmde, yani giymiş oldukları kıyafetle işte tiyatrolarda, sinemalarda ön plana çıkıyorlar. Canlı Hacivat Karagöz. Sürekli dillendiriyorum bunu. Canlı Hacivat Karagöz getirirsiniz. Kastamonu'dan, Bilecik'ten, Ankara'dan, İstanbul'dan, İzmir'den, Abdal Meydanı'nda, Abdal Simit Fırını'nda tanlı pide yemeye gelen misafirlere hoş geldin derler. Bir algı oluşur. Niye olmasın? İşte size bir örnek.
Ya tabii yani siz Bursa'nın bir yerine odaklanıp bu soruyu cevaplıyorsunuz.
Ben bir yerinden örnek veriyorum, odaklanmıyorum.
Örnek veriyorum. Şimdi benim kastım çok daha farklı. Şimdi siz Amerika'dan örnek veriyorsunuz. Amerika kapitalizmin başkenti.
Biz de kapitalist olabiliriz bu konuda. Ülkemize, şehrimize ekonominin canlanması, dövizin gelmesi için bu adımları atabiliriz yani. Dertlenmek de oluyor bu iş. Buradan derneklerle ilgili, evet.
Şimdi son bir şey, bu iş dertlenmekle olmuyor. Bu iş nitelikle oluyor.
Tamam, tamam, tamam.
Sizde nitelik olmadıktan sonra konuyla ilgili siz istediğiniz kadar dertlenin.
Evet. Aynen öyle.
Aksabaha kadar dertlen.
Evet.
Dert babası olursun.
Ben şimdi dertlenmekten, evet.
Başka hiçbir şey olmaz. Bak bu iş profesyonel ekibe bırakılacak. Ama sıra dışı işler. Adamı çağırıp parayı vermeyeceksin. Adam gelecek sana sunum. Nasıl bugün atıyorum üç büyükler transfer yaparken çağırıyorlar dünya ünlü bir hocayı. Diyorlar bizim elimizde bu var. Ne diyorsun? Bu kaç nasıl oynar? Bize ne vaat ediyorsun? Adam bunları söylüyor. Yapamadı mı ne oluyor? 3 ay, 5 ay, 6 ay, bir sene sonra adamı gönderiyorlar. Buraya geleceksin bak diyeceksin bizim Bursa'nın bir gün kalan turist sayısı bu.
Evet.
Yılda gelen bu, ayda gelen bu. Sen bunu kaç yaparsın vaat ediyorsun.
Bu arada bir gün deyince Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey geldiği günden beri Bursa'ya gelen turistlerin günübirlik kaldığıyla ilgili sürekli dertleniyor, isyanda bulunuyor.
Şimdi
Sıkıntının olduğunu söylüyor. Bizim Bursa'mıza diyor gelen turistin en az 2 gün kalması gerektiğini ifade ediyor.
ama 2 gün kalması için 2 gün kalması için adama bir şey vereceksin.
En az 2 gün diyor. Tamam, Büyükşehir Belediye Başkanı buna dikkat çekiyor. Bu konuda Büyükşehir Belediye Başkanı'nın Turizm İl Müdürlüğü, Valilik, kaymakamlar, diğer kurumlar dinliyor mu kardeşim? Onu söylüyoruz işte. Buradan hemen şeye girelim, dernekler konusuna girelim.
Yani Bursa'da maalesef dernekler konusunda sıkıntılar var. Nasıl değerlendirmek, hangi pencereden bakmak istersin?
Ya bir kere dernekler neden var? Ve toplumun hangi yaralarına derman olup temsil ettikleri kültürü bir sonraki nesle ulaşması için neler yapıyorlar? Bunları sorgulamak lazım.
Mesela
Mesela şimdi her şeyin neredeyse bir derneği var. Mesela ben şimdi Kafkas kökenliyim. Bursa'da 8-9 tane Kafkas kökenli dernek var. Ondan sonra hemşeri dernekleri var. Mesela hemşeri dernekleri neler yapıyor? Ara sıra mailleri geliyor, işte şunu yaptık, bunu yaptık diyorlar ya.
ne yapıyorlar mesela? Ne yapıyorlar?
İşte ben de bilmiyorum neler yapılıyor mesela.
Evet, ne yapıyor?
Yani kamu kurumları ziyaretleri dışında, mesela Ramazan'da iftar vermenin dışında.
Evet. Belediye ziyaretleri dışında, birbirlerini ziyaret etme dışında, çiğ köfte yoğurmaktan başka, halay çekmekten başka, milletvekillerini veya üst düzey yetkilileri dernek binasında ağırlamanın haricinde ne yapıyorlar?
Neler yapılıyor mesela? Neler yapılıyor?
Bursa ile ilgili yaşanan sıkıntıları gündeme getiriyorlar mı? Var mı böyle bir şey, duydun mu?
Ben pek duymadım. Nadir birkaç tane çıkıyor da.
Pek mi? Kim mi o birkaç tane mesela?
Şu anda aklıma gelmiyor.
Evet.
Var mı yani bazı dernekler var.
Evet. Kaç tane var? Bir elin parmaklarını geçer mi? Geçmez.
Geçmez.
Geçmez. O zaman ortada büyük bir sıkıntı var demektir. Yani dernekler, STK bulunmuş oldukları şehirde yaşanan sıkıntıları dile getirmiyorlarsa, proje üretmiyorlarsa, bununla ilgili bir takım adımlar atmıyorlarsa ne kıymeti var? Biz de işte burada şu çatı altında bir dernek kuralım, bir tane de tabela koyalım. Köpek Sevenler Derneği, Kedi Sevenler Derneği, efendim veya bir başka bir şey yapalım. Bunun altını doldurmuyorsan, bu konuyla ilgili bir adım atmıyorsan, Bursa'da bir susuzluk söz konusu mesela. Örnek vermek gerekirse aşırı bir nüfus artışı var. Nüfus artışı doğurganlıktan değil, göçten kaynaklanan bir nüfus artışı var. İşte malum bizim 4 tane dağ ilçemiz var. Dağ ilçemizle ilgili dağder, çatı kuruluş. Ya danış gecelerinin haricinde ne yapıyor mesela? Şıkıdım şıkıdım oynuyorlar, tev çalıyorlar, çay içiyorlar. Bunun haricinde ne yapıyorlar? Büyük Orhan, Keles, Harmancık, aynı zamanda Orhaneli. Buranın nüfus, bu 4 tane saymış olduğum ilçelerin ilçe ve köyleriyle birlikte 25 yıl önce nüfusu 200 binin üzerindeydi. Şu an geldiğimiz noktada 20 bini toplamıyor. Burada hayvancılık, meyvecilik yapılıyor. Yani bununla alakalı bu derneklerin, STK'ların ne gibi adımlar? Dağder bu konuda nitelikli adımlar atması gerekmiyor mu mesela?
Ya kesinlikle atması gerekiyor ama şimdi bir derneğin böyle şeyler yapabilmesi için, aktif olabilmesi için üyelerin ondan talepkar olması lazım. Talep olmadığı zaman bu durağanlıklar oluyor.
Yeni başkan mesela, bir hanımefendi, yeni başkan Derya, soyadını hatırlayamadım şu anda, diye bir hanımefendi başkan seçildi. Ben kendisinden işte yanılmıyorsam 6-7 ay oldu. Dağder'in genel başkanı oldu. Dolayısıyla ondan ümitliyim. Yani Üyelerinin bu anlamda bir talebi yoksa Dağder Başkanı'nın çiçeği burnunda genç başkanın bu anlamda bir adımları olması lazım.
Ya inşallah o zaman ne yapacak? Ya bir kere kesinlikle başarı için rakamlar üzerinden gitmeniz lazım. Dağder Başkanı diyecek ki bizim dağ ilçelerinde ne kadar bir insan gücümüz var. Şu anda orada kaç nüfus var? Tamam mı? Bizim ne gibi topraklarımız var? Bizim orada ne kadar verimli alanımız var? Hangi hayvancılıkta iyi yapılabilir? Bunları proje üretecek. Projeleri de İbrahim Burkay'ın kapısına mı gider? Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne mi gider?
Bu arada İbrahim Burkay deyince yeni bir İş İnsanları Derneği kuruldu.
Evet.
Uludağlı İş İnsanları Derneği.
Evet.
Bunların da bu konuda bir adım attıklarını göremedim ben bugüne kadar. Kurulduğu günden bu yana baktığımızda bu anlamda bir adımları yok yani. Onu da belirtmek istedim.
Ya şimdi o kadar çok dernek, o kadar çok <laughs> siyat var ki ben iddia ediyorum. Bak biz bütün başkanları, dernek başkanlarını, her türlü başkanı silah altına alsak bence Avrupa'nın en büyük ordusu oluruz.
<laughs> Çok güzel.
İnanılmaz sayıda, inanılmaz sayıda, inanılmaz sayıda ben başkan olduğunu düşünüyorum.
Çok güzel bir örnek.
Bilmiyorum belki Türkiye'de ne kadar dernek vardır.
Evet.
150 bin var mıdır?
Bursa'da sadece benim bildiğim 5000'di. İşe yaramayan. 5000.
Yani o kadar dernek var mesela, tamam mı?
5000 tane. Tabela Derneği. 5000 tane. Düşünebiliyor musun?
Yani şimdi dağder konusu çok önemli.
50.000 az bir rakam.
Yani böyle yapıp proje üretip bunu artık dediğim gibi BTSO'ya mı gider? Bursa Büyükşehir'den mi? Osman Gazi'den mi destek alırlar? Ama bir şekilde destek alınmalı.
Ya belediyelerden de
Çünkü orası da cazibe merkezi haline getirmesi lazım.
tabii mesela bir belediye deyince hem Osman Gazi Belediyesi hem de Büyükşehir Belediyesi çiftçiye destek veriyor. Niçin? Çiftçi girdi maliyetlerinden inanılmaz derecede rahatsız. Dolayısıyla üretimden çekiliyorlar. Mesela Büyükşehir Belediyesi mazot desteği veriyor çiftçiye. Bu çok önemli. Yani traktörünü adam suyla çalıştırmıyor. Traktörüne mazot koyuyor. Dolayısıyla tarlasını sürüyor. Biçerdöver desteği veriyor. Tarlalarında köylünün ekmiş olduğu ürünü, işte buğdayı, efendim gün döndüğü topluyor. Dolayısıyla diğer iş insanları dernekleri de bu konuda özellikle dikkat çekiyorum. Bizim Soğanlı, Sırameşeler, Alemdar, Alacahırka, Maksem gibi mahallelerimizde bizim şehrimizin öz evlatları dağda doyamadıkları için şehirde asgari ücretle ayın sonunu getirmekte zorlanıyorlar. Bu insanlara mutlaka bir yol, yani tünelin ucunu göstermek lazım. Güneşin açması lazım. Işığın görünmesi lazım. Yani bu insanlar doğdukları yerlerde doymaları lazım. Üretime katkı koymaları lazım. Dolayısıyla bu anlamda da dağder öncülük yapması lazım.
İş insanlarını da araya toplayarak. Ya büyük belediyeler zaten gerekeni yapmaya çalışıyorlar yani. Her şeyde belediyelerden istememek lazım.
Burada devlet de taşın altına elini koymalı yani.
Evet tamam, aynen öyle. Tarım Bakanlığı.
Yani merkezi hükümet kesinlikle,
Ya mesela Tarım Bakanı deyince Tarım Bakanı bence tarımdan da anlamıyor, hayvancılıktan da anlamıyor. Niçin? Marshall Boya'da yöneticilik, El Cezire'de temsilcilik yaptı bu adam. Tarım Bakanı yaptılar. Gelinen nokta ortada. Kırmızı et fiyatları hala düşmüyor. Hayvan üreticiliği yapanların sayısı gittikçe azalıyor. Çiftçi girdi maliyetlerinden şikayet ettiği için üretimden çekiliyor.
ama şimdi kesinlikle merkezi hükümetin de burada bir şey yapması lazım. Ama mesela Dağder Başkanı'nın ne kadar süresi var? Ne kadarlık seçiliyorlar? 2 yıl mı bilmediğim için soruyorum.
Yanılmıyorsam 2 veya 3 sene. Neyse yani.
Yani demesi lazım kendine kısa vadeli hedef, orta vadeli ve uzun vadeli 2 senelik bir hedef koymalı.
Evet.
Ama yani böyle ya bak dağ yöresini çok sevebilirsin. Çok iyi niyetli de olabilirsin.
Evet.
Ama senin iyi bir planın yoksa başarılı olman mümkün değil.
Mümkün değil. Mümkün değil.
İyi bir planın olacak.
Kesinlikle.
Bak iyi bir stratejin olmadan anlık kazanımlar kazanırsın. Sürekli kazanamazsın. Artık bizim Bursalılar olarak günlük düşünmeyi bırakmamız lazım.
Evet.
Günlük düşüne düşüne bu şehir yaşanmaz bir hale geldi.
Evet.
Bu şehirde hava kirliliğinden tut her türlü sorun oluştu.
Başka bir şey daha söyleyeyim. Biraz önce söyleyecektim, unuttum. Şimdi dernekler var diyoruz ya. Mesela gelmiş adam 20 sene önce nereden? Muş'tan gelmiş, Siirt'ten, Ağrı'dan gelmiş. Burada zenginleşmiş. Bunların valilik, kaymakamlık ve devlet mekanizmasını döndüren iktidar sadece Bursa'da değil, İstanbul'da, İzmir'de, Ankara'da da var böyle dernekler. Bunlar bu şehirlere gelmişler, zengin olmuşlar. Bunlara devlet mekanizmasını çalıştıran AK Parti iktidarı şunu demesi lazım diye düşünüyorum. Arkadaşım siz şu anda memleketlerinizden 20 sene, 10 sene önce çıktınız, göç ettiğiniz şehirlerde zenginleştiniz. Zenginliğinizi doğduğunuz kentlere taşıyarak, burada yatırımlar yaparak tersine göçün de önünü açmanız gerekiyor diye söylemesi lazım diye düşünüyorum.
Ya şimdi bak şimdi şöyle bir şey var. İnsanın böyle bir şey yapması için ona oradan bir çıkar oluşturulması lazım. Yani devletin dezavantajlı bölgelerde yatırımı teşvik etmesi lazım. Bu iş söylemekle olmaz. Yani söylemekle adam niye yapsın? Yani siz sokakta yaşayan herkesi Hazreti Ömer mi zannediyorsunuz?
Söylemek, hayır, söylemekten kastım şu: sen devletsen masaya yumruğunu vuracaksın, bir takım adımlar atacaksın ve bu adamları cazibe adı altında buralara getireceksin arkadaş.
Demokraside masaya yumruğu vurmak diye bir şey olmaz.
Yapacaksın.
Ha.
Masaya yumruğu evet yoktur. Demokraside masaya yumruk.
O olmaz yani.
Ben başka bir şey söylemek istedim. Yani örnek verirken belki yanlış oldu ama yani devlet mekanizmasını döndüren iktidar bir takım adımlar atması lazım. Hollanda'da Hollanda hükümeti devlet mekanizmasını çalıştırarak çiftçiye örnek adımlar attırıyor. Finlandiya'da atıyor. Eğitim sistemi dünyada örnek alınan ülkelerden bir tanesi gelmiş. O haline gelmiş. İlkokul çocukları Finlandiya'da deniz kenarlarına götürülüp burada yosunlar, balıklar, kayalıklarla, suyla, tuzlu suyla haşır neşir oluyorlar.
Eğitim böyle başlıyor.
Ama sizin iyi bir planınız, stratejiniz varsa zaten insanlara bir şey söylemenize gerek yok.
Evet.
Ya şimdi bak, futboldan örnek vermek istemiyorum ama vereceğim konu anlaşılsın diye. Ajax diye bir futbol takımı var. Dünyada en fazla satışı bunlar yapar. 2 senede öğretmen diyorum, hocaları gider. Yerine gelen hoca kim olursa olsun takım birden 20 sene alta düşmez. Oyun sistemi değişmez. Oyun sistemi hep aynıdır. Kişiler değişir. Ama bizde öyle değil. Bizde teknik direktör değişince takımın yarısı değişir. Bir yere bir başkan olduğu zaman alt kademenin hepsi değişir.
Aynen.
Böyle değişiklikler olduğu zaman sizin dediğiniz hayalden öteye gitmez.
Aynen. Bu değişik, aynen.
İstikrar çok önemlidir.
Bu istikrardan yola çıkarak artık dünya bizim etrafımızda dönmüyor. Programımıza son verelim diye düşünüyorum Ali'ciğim.
Tamam, iyi olur.
Evet. Bizi bu dakikaya kadar, bu ana kadar izlediyseniz aykırı sohbetlere bundan sonra da devam edeceğiz. Sokağın nabzına abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yazmayı, bize önerilerde bulunmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.